Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir başka kapıyı aralıyoruz. Berzah yolculuğumuzun ikinci durağındayız. Kabir alemi. Yani ölümün hemen ardından başlayan, görünmeyen ama gerçek olan bir hayatın kapısı. Zannetmeyin ki ölüm bir son. Bilakis hakiki hayatın başlangıcıdır. Ve kabir o hayatın eşiğidir. İbnül Arabi der ki, ruh bedeni terk ettiğinde kendisini asıl alemde bulur. Kabir ise bu geçişin ilk perdesidir. Kabir ne demektir? Kabir kelimesi sadece toprağın altındaki o dar mekan değildir. O zaman ve mekandan bağımsız bir haleti ruhiyedir. Bir durak, bir aynadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Tirmizi. Yani orası dış görünüşten çok iç hakikatin yansıdığı bir boyuttur. Kabir alemi kişinin dünyada taşıdığı niyetlerin ve amellerin kokusunun yayıldığı yerdir. Ölüm anı ve ilk temas. Kişi öldüğünde ilk karşılaştığı şey Münker ve Nekir isimli sorgu melekleridir. Sual başlar. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kitabın ne? Bu sorulara verilen cevap sadece dille değil hal iledir. İbnül Arabi'ye göre bu cevaplar kişinin kalbinde taşıdığı hakikatin yansımasıdır. Eğer kişi hayatını gerçek bir teslimiyetle yaşadıysa cevap zaten kalbinden dökülür. Ama şekli bir imanla yaşadıysa o anda dili tutulur, kalbi susar. Zamanın büküldüğü yer. Kabir alemi bizim alışık olduğumuz zamana benzemez. Bir günde bin yıl yaşanabilir ya da bin yıl bir an gibi geçebilir. Çünkü orası berzahtır. Zaman, mekan bağından sıyrılmış bir ara alemdir. Kur'an'da Kehf ehlinin uykusundan şöyle bahsedilir. Onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar. dokuz yılda ilave ettiler. Kehf yirmi beş. Bu ayet berzahta zamanın nasıl farklı işlediğine işarettir.
Kabirde ruhun halleri. Kabir bedene ait gibi görünse de asıl yaşayan ruhtur. Ruh orada ya huzur bulur ya da sıkıntıya düşer. Kabir nimeti ve azabı gerçektir. Fakat bu azap cehennem gibi fiziksel bir azaptan ziyade ruhsal bir hicaptır. İbnül Arabi şöyle der: Kabir azabı ilahi hakikatten kopukluğun acısıdır. Yani kişi hakikate yönelmemişse berzahta bu ayrılığın ateşini hisseder. Ama kalbi Allah'a dönük olanlar için kabir bir dostla baş başa kalmaktır. Bir bekleme değil, bir hazırlıktır. Salih amelin temsili. Hadisi şerifte geçer. Kişi kabre konulduğunda salih amelleri güzel surette gelir ve ona arkadaşlık eder. Bu suret kişinin ruhsal halini temsil eder. İbnül Arabi bu temsili şöyle yorumlar. Ameller ruhun aynasıdır. Kabirde ruh kendi suretini seyreder. Yani dünyada yaptığın, düşündüğün, söylediğin her şey kabirde suret bulur. O suretle karşılaşırsın. Kabir hayatını anlamak. Kabir hayatı sessiz ama çok konuşan bir derstir. Kişi orada kendisiyle yüzleşir. Dünyada gözden kaçan her detay orada açığa çıkar. Fakat bu hesaplaşma ceza odaklı değil, idrak odaklıdır. İbnül Arabi ruhun bu idrak sürecini içsel mahkeme olarak tanımlar. Yani kişi kendine döner. Kendi kendini sorgular. Bu yüzden kabir bir azap değil, aslında bir merhamet mekanıdır. Fark etmeyenlere fark ettirilen, gaflettekilere uyandırma alanıdır. Kabir ziyareti ve tefekkür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Kabirleri ziyaret ediniz çünkü size ölümü hatırlatır. Kabir ziyareti sadece ölü için değil, diri için de gereklidir. Çünkü bu ziyaretler kalbe yumuşaklık, nefsimize haddini bildirir. Kabirler sessizdir ama çok şey anlatır. Onları dinlemeyi bilirsek dünyadaki hayatımızı kabir şuuruyla şekillendirebiliriz.
Kabir alemini anlamak ne işe yarar? Bu alemi anlamak ölümü sevmek anlamına gelmez. Ama onu tanımak korkuyu imana dönüştürür. İbnül Arabi'ye göre ölüm ve kabir üzerine derin tefekkür eden kişi dünya hayatını bilinçle yaşar. Çünkü nereye gideceğini bilen oraya hazırlık yapar. Kabir korkulacak bir son değil, öze dönüşün, hakikate kavuşmanın ilk durağıdır. Ey kalbi hakikate açık dost! Unutma, her gece bir küçük ölüm yaşarsın. Her uyku kabir tecrübesidir. Her rüya berzaha bir penceredir. Kabir sadece bir yer değil, bir hal, bir derinliktir. Ve o derinliğe hazırlık ancak kalple mümkündür. Rabbim bizi kabir karanlığında yalnız bırakmasın. Kabirlerimizi nurlandırsın. Salih amellerimizi bize dost eylesin. Amin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim güzel dostlarım. Umarım katkı olmuştur. Beni desteklemek için videomu beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Esselam.